Girmedim.
Ne oluyor orada?
Şey derdim de çok laf yerim ya.
Bak bana bulaşma sakın.
Bunlar ne böyle lan, camiden çıktılar bir anda.
Camiden çıktılar.
Yani bu. Aa.
Yapma!
Eyvah!
Ağam! Ağam ne yaptın ağam? Ağam çarpıldın, cami cemaatine saldırınca böyle oldu.
Burayı yedik. Burayı yedik. Oha! On, on şeye mi dalsak Oniro'ya? Melidir acaba on, on, Oniro...
Yakışı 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 yakışı.
Evlendiremiyorsun hala. Emin şey değil mi? Tanınmıyor.
Niye evlenmiyorum amına koyayım?
Ha, aileden değil değil mi o?
Aileden değilsin.
Doğru.
<laughs> Ya kanka bunu söylemek istiyorum. Aileden değilsin ya, yoldaşsın kanka.
Ben ama duvarı kırıp girmeyeceğim.
Ha öyle mi?
İzle şimdi.
Öyle olursa biraz fazla kayıp olur ama.
Ya hiçbir şey olmaz. Ben varken sen rahat ol. İyi izleyin. Chat iyi izleyin. Hiçbir şey olmaz. Ordu mordu çağırmaya gerek yok. Bana güvenin. Kötü yiyen benimle savaşa girsin. Şu an ben savaş mavaş kaybetmem. Oğlum gelecekler gibi ha. Bu arkadaşlarını bekliyor demek oluyor bu işte. Hızlı savaşa girmem lazım. Vallahi arkadaşlar ben şimdi bir konuşma yapacağım. Bence artık oyun bitti. Şundan dolayı söylüyorum. Şu anda bu oyun artık Amaç yok.
Amacı mı kalmadı?
Yani bu oyun şey değil.
Evet.
Gir savaş gir savaş yani bir, bir şeyimiz kalmadı, anladın mı? Kaldrok vardı, öldü. E düşman kalmadı. E, savaşa girip de hiç zorlandığımız, boku yediğimiz bir şey de yok. Bence oyun Sinek Harun artık bu diyarda emekliliğe doğru ilerlesin. Sinek Harun hikayesi de böylece yavaşça bitsin. İnzivaya doğru ilerleyelim. İnzivaya çekilelim. Sinek Harun artık bu şeyden yorulmuş. Bitiyor.
Nefesler tutuldu.
Koyuyorum.
En son artık
Hadi. Mengücüoğulları yapalım mı? Tamam. Geç geç geç. Adamı rezil ettim bu arada. Ay. Ay. Ay koçum benim. Ay baba yiğidim. Kardeşlerim.